Neler geçti? Herhangi bir netice yok. Vakat fatad aleyha eşhuran ve lem nasıl ila netice. Şu anda aynı Arap da diğer adıyla Kobani'de. Buyurun. Düştü, düşüyor. Ve an kema ta'rifun saqatat au asbahat ala al-washk as-suqut medinetu Ayn al-Arab au al-Kobani ismin akhar au shakat ala as Üç şey istedik. Kunna talabna 3 umur fakat. Bir, avalan uçuşa yasak bölge ilan edilmesi lazım. Yecib el ilan an mıntıkat Hazret Tayran. İki, o bölgeye paralel güvenli bölge ilan edilmesi lazım. Ve ikinci, yecib ilanın manatıkı amine muaziyen lil hudud. ve eğit donat anlayışıyla Suriye'de ve Irak'ta oradaki ılımlı muhalif kesimin hem eğitilmesi hem de donatılması lazım. O tehiz ve tedrib anasır-ı mu'tedile kullu min Suriye ve Irak. Kardeşlerim, sizleri burada en iyi şekilde ağırlamanın gayreti içerisindeyiz. Nahnu nes'u min ajli istidafadikum bi şeklin Buradan ıslah eden tüm dünyaya bir kez daha duyurmak istiyorum. Min huna min ıslahia orit an min cedid. Türkiye'nin hiçbir ülkenin toprağında gözü yoktur. Enna laysa li Türkiye ayye fi aradı beledin akar Türkiye kendisine yönelik her türlü tehdit karşısında müteakkızdır, hazırlıklıdır, donanımlıdır. Walakin anna Türkiye mutayakkızatın ve cahizatın emami tehdidat alleti tuhaddiduha. Türkiye Büyük Millet Meclisi şu anda hükümetine, silahlı kuvvetlere gerekli olan yetki bir yıl süreyle vermiştir. Lakat manahat meclisul ümmet Türkiye kübra el kuvvetul musallahat Türkiye bi lazime li fıtratın sene Özellikle Suriye içindeki toprağımız olan Süleyman Şah saygı karakoluna yönelik bir tehdide anında karşılık vereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. ولن يتردد أحد إننا سوف نرد بشكل حاسم أمام كل تهديد تستهدف نقطة العسكرية في سليمان شاه وهي أراضي تركيا في داخل سوريا yanı başındaki gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. نحن نراقب عين اليقين التطورات التي تشهدها الأماكن القريبة من حدودنا. عين العرب. Yani diğer adıyla Kobani olmak üzere Kürt kardeşlerimizin yaşadığı kasaba ve şehirlere yönelik saldırıları da dikkatle ve endişeyle takip ediyoruz. وتابيات تطورات التي تشهدها عين العرب اي Kobani وكذلك الاخوه الاكراد في هذه المدينه بكل قلق منها عن قرب. Değerli kardeşlerim şu anda ne yazık ki bakıyoruz Kobani ile ilgili konuşanlar bir yandan tezkereye karşı çıkıyor hem de Kobani'ye Türkiye'nin iç siyaset malzemesi çözüm sürecinin de haline getirmeye çalışıyorlar. Olakin hunaka el ba'd yu'arid karar el parlaman el turki min janib thumma yastagil tatawurat fi medineti Kobani li aghradin siyasiye fi dakhil el ...thümme yuhâvilûne en yeteâmerû Şunu da sahiyeden söylemek istiyorum. Türkiye, IŞİD nuri... terör örgütüne karşı olduğu kadar... ...aynı şekilde PKK terör örgütüne de karşıdır. U'lînuhâ min, islahi... min medînet-i islâhiyyâ... ...anne Turkiyâ kemâ huvâ dıdd-ı el

Ensar misali cömert insanların toprağıdır. Hadi el aradi aradi ikhwatun lekum allazina fetahu lekum ahdanakum ve hum yahmilun ruhul ansar. Elbette bir buçuk milyon insan içinde zaman zaman olumsuz işlerin içine girenler olabilir. Taban min tabii en yekuna min milyon ve nisf milyon insan men yetasarraf bi umurun selbiyye ve bi tasarrufat garibe. Bunu tüm Suriyeli misafirlerimize teşmil etmek yanlıştır. Velakin min el hata en nuhammil hazihi el ahta ve nushmilha nushmilha ala jami' es Zaman zaman bazı haddini bilmeyenler ensar olma ruhunu anlayamamış bazıları olumsuz hareketler de sergileyebilirler. Ve kezalika الطرف الآخر هناك الذين فقدوا روح ربما يتصرفون بتصرفات تجاهكم Bu da tüm milletimize teşmil edilmemelidir. Walakin la Siz kendi arzunuzla topraklarınıza dönünceye kadar biz sizi misafir etmeye devam edeceğiz. Nahnu sawfa nastamirru fi istidafatikum ila en te'udu ila bilâdüküm bir <laughs> râgbetim minkum. Özgür, bağımsız, herkesin eşit temsil edildiği bir Suriye'nin kurulması için birlikte mücadele edeceğiz. Ve sevfenâmel seviyen min ecle iqâmet Suriye'l hurra ve mustakilla ve tetesâvâ fîhe kullel atrâf. Rabbim sabrımızı artırsın. Ve etemennâ min Allah en yutavvule sabrakum. Rabbim sabrımızı inşallah zaferle neticelendirsin. Ve etemennâ min Allah en yekûne hitâme sabrakum, en nasr. <laughs> Allah yar ve yardımcımız olsun. Vel Allahu fi avnekum. İnşallah bir sonraki bayram ve bayramlar bugünkünden farklı, neşeli, وأتمنى أن يكون أعياد القادمة والعيد القادم والتي تليها أن يكون أفضل من هذا العيد الذي تلحقون بها. تكر كتير. الله وأخيرا أهنيكم مرة أخرى بمناسبة عيد الأضحى المبارك وَاسْتَوْدَعُكُمُ الله. في أمان الله. ما السلامة Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.